Merhabalar güzel dostlar, ben Gundidas. P U B G Mobile bildirim videosuyla sizlerle birlikteyim. Şöyle bir şey diyeyim gençler. Eğer kanala abone değilseniz bir abone olun, bir bildirimlerinizi açın, size zahmet. beş yüz abonede bir kişiye bin sekiz yüz U C, dört kişiye Royal Pass, dört kişiye Bonus Pass. bin abonede e, sizlere zahmet iki kişiye bin sekiz yüz U C, sekiz kişiye Bonus Pass, sekiz kişiye Royal Pass. bin beş yüz abonede dört kişiye bin sekiz yüz U C, on altı kişiye Royal Pass, on altı kişiye Bonus Pass. Efendime söyleyeyim, iki bin abonede benim hesap gibi bir hesap çekilişimiz olacak. Şimdiden size zahmet kanala abone olun, bildirimlerinizi açın, beğeninizi yapın, bir an önce abone olun. Bizler de yavaş yavaş çekilişlerimize başlayalım inşallah. Unutmayın, kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Yorum yaparsanız ne kadar erken yorum yaparsanız, ne kadar erken takip abone olursanız o kadar erken çekilişlere başlarız. Güzel dostlar, şimdiden bol şans.